Anadolu Haber Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Rize Çamlıhemşin'de bulunan CELAZENİ SUIT Bungalow'dayız. Ben çok fazla bir söze gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü muhteşem bir, muazzam bir manzarayla karşı karşıyayız. Kızıllık hafiften bitmekte. Restoran kısmında sizlerle beraberiz. Yanımızda işletme sahibi Murat Kumcu bulunmakta. Murat Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Murat abi, CELAZENİ SUIT BUNGALOW ne zamandır var? Nereden böyle fikir aklına geldi? Böyle eşsiz manzaranın karşısını değerlendirmek, burayı keşfetmek. Biraz burayla alakalı bilgi alalım.
Öncelikle bizim turizm sektöründe olduğumuz yaklaşık 10 yıldır turizm sektöründeyiz. Turizm sektöründe bölgede Fırtına Vadisi'nde görmüş olduğunuz arkamızda Fırtına Vadisi'nde otelimiz. Fakat bölge turizmi biraz doğa da elverişli. Bizim doğanın, Karadeniz'in doğanın güzel görünümü, manzaralı şeylerinde böyle bir yerimiz olduğu için değerlendirmek istedik. Ahşap bungalov, yani buna bungalov diyorlar. Bizim bölgede eski tarihi ev olarak geçiyor. Yani eskiden bizim dedelerimiz de vardı yani bölgede burada. Onlar şimdi yıkıldı tabii. Biz yeni bir daha iyi, güzel, modern bir bungalov olarak düşündük. Bungalovumuzda 4 tane bungalov bulunmaktadır. İçerisinde jacuzzi'si, dubleks olarak üst katta yatak odaları, altta işte dinlenme yerleri, oturma salonları. Alt katlarda da balay odası gibi, yani böyle çiftlerin kalabileceği mükemmel bir alan inşa ettik.
Şöyle, aynı zamanda zaten ekran başındaki izleyenlerimiz görecek ama hem aileleriyle gelip rahat bir şekilde 4-5 kişi, 6 kişiye kadar konaklayabilecekler. Aynı zamanda eşsiz bir balayı yapabilecekleri muazzam bir yerdeyiz. Burada en önemli olan şey tabii ki içerideki jacuzzidir, işte kışın sobasıdır veya içerinin dizaynı ile alakalıdır. Tabii bu kişiye göre değişir ama hepinizin buraya gelirken en büyük fikrinin ve isteğinin kesinlikle şu manzara olacağından asla şüphem yok. Biz zor yetiştik bu manzaraya. Özellikle 2 gündür bugünü bekliyoruz biz manzarayı çekebilmek için. Muhteşem bir görüntü aldık. Şu an keşke röportajın arkasında aynı görüntü olsaydı ama siz ekran başındakiler zaten bunu drone görüntülerinden izleyeceksiniz. Peki Zaten yıllardır konaklama sektöründe, turizm sektöründesin Murat abi. Burası daha yeni açıldı ama şükür ki boş yerimiz yine yok. Yine yok. Rezervasyon randevuyla alakalı ne kadar süre öncesinden arasınlar, yaz, kış dönemiyle alakalı?
En az 2 ay. 2 ay öncesinden rezervasyon yapmaları gerekiyor. Rezervasyonları da WhatsApp, Instagram üzerinden CELAZENİ SUIT BUNGALOW olarak girebilirler. Dediğimiz gibi yoğunluk, çok yoğunluk yaşıyoruz. Muazzam bir talep var. Talep olduğundan dolayı biz hatta fazlalaştırmayı düşünüyoruz ki misafirlerimiz dışarıda kalmasın, bu muhteşem görüntüyü yakalasın, manzarayı görsünler. Gelen misafirlerimiz de zaten görünüyor. Şimdi İran, Irak, yani yurt dışından en fazla bölge insanlarımızda çok talep var. Bölge insanlarımız da aşırı bir yoğunluk gösteriyor. Geldikleri zaman teşekkür ediyorlar. Biz de gurur duyuyoruz yani böyle bir sektörde olduğumuz için. Gelen misafirlerimizi ağırlamak gurur verici olduğu gibi de hizmet veriyoruz. Hizmet nasıl veriyoruz? Bizim yöre kahvaltıları var. Yöre kahvaltıları içerisinde kuymağımız, peynirimiz, keçi peynirinden, yani bizim burada Celazeni, yani köy yapımı. Bizim burada eski ismi Celazeni. Celazeni'nin ismini koyduk zaten. Dedelerimizin vermiş olduğu bir isim. Burada tabii bizim yaşlı nenemiz, yani bizim anneannemiz, bacımız burada inek türü şeyle besliyorlar. Onların doğadan beslendikleri gibi de ineklerin ürünlerden, evet, ürünlerden hazırlıyoruz. Müşterilerimiz de
Buradaki, zaten eminim ki buradaki sadece kullanmış olduğumuz tabak ve çatal dışarıdan gelen bir şey. Tamam, burada çünkü hazırlanıyor. Kuymağından, peynirinden, tereyağından, işte masadaki o ezmelerinden, reçellerinden. Çünkü yani ben de buralı olduğum için çok biliyorum. Yani sabah kahvaltısı, serpme kahvaltı tabii ki bu bölgenin tamamında alabilirsiniz ama iddialı bir kahvaltı yapmak istiyorsanız, doğal bir kahvaltı, birbirinden leziz ürünler tatmak istiyorsanız burayı kesinlikle ziyaret etmelisiniz. En azından kahvaltı konusunda. Şey sormak istiyorum Murat abi. Şimdi ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bölgeye gelenler, Çamlıhemşin, Uzungöl, Ayder hiç fark etmeksizin Karadeniz'in bu bölümdeki turizmle alakalı, yani konaklama hizmeti ve restoran hizmeti veren bölgelerle alakalı o kafanızdaki o fahiş fiyatları bir unutmanızı istiyorum sadece. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Aklınızdaki işte o hizmetle alakalı, bizim yerlimize veya yabancımıza gösterilen münasebet ve samimiyetle alakalı kesinlikle ama kesinlikle Karadeniz insanı misafirperverdir ve aynı zamanda ticari olarak değil misafir olarak olaya bakıyoruz. Başta tabii ki Murat abi yılların vermiş olduğu deneyim ve saygınlık, bölgede yapmış olduğu işlerin kalitesi zaten ortada. Ben o tabuları yıkıp buraya çok gönül rahatlığıyla tatile gelebileceğinize asla şüpheniz olmasın diyorum. Peki Murat abi, ekran başındaki izleyenlerimize, gelip bizi burada ziyaret edecek olan misafirlerimize konaklama için gelemeseler bile ben bir çay içmek için davet ediyorum hepsini. Çünkü bu eşsiz manzarayı kesinlikle kaçırmasınlar.
Bizim insanlar için yaptık. Yöre insanları gelsin, tanıtalım. Biz kendi bölgemizi tanıtalım. Bilsinler. Sadece şu bir korkutuyor bölgeyi. Bizim vadi biraz coğrafi konumundan biraz yüksek dağlık araziler olduğu zaman kendi araçlarla gelirken bir korkutucu, bir ürpertici bir yol gibi görünüyor ama İnsanlar geldiği zaman burada bir bakıyorlar ve biz değermiş gibi bakıyorlar. Ama biz bunları söylüyoruz, anlatıyoruz, dile getiriyoruz. Bizim yollarımızda herhangi bir sorun olmadığını, işte vadi koşullarının coğrafya konumunda biraz dik manzara yakalamak için mecbur bu koşulları da dik çıkmak zorundayız. Bunları söylüyoruz. Biraz ürkütülüyor aslında ama korkmalarına gerek olmadığını dile getiriyoruz. Bilsinler, görsünler. Gördükleri gibi şu coğrafya bakıyorsunuz. Tabiat muhteşem, bu görüntü yakalamak bazı şeyleri değmesi gerekiyor yani. Bu sefer geldikleri zaman anlatıyorlar bize işte buraya gelirken yani böyle değdi diyorlar, işte anlatıyorlar. Teşekkür ediyorlar sonradan. O ona tavsiye ediyor. Arkadaşlarına, kuzenini arıyor. Kuzeninden işte o bu derken birbirlerine tavsiye ederek böyle bir konuma geldik. 3 ayda bu hale geldik yani 3 ay içerisinde.
O zaman ben seneye umarım ben buraya geleceklere şunu söylemek istiyorum. Tabii ki Murat Bey 2-2,5 ay önceden diye söyledi ama benim nacizane tavsiyem en azından 5-6 ay önceden önümüzdeki mesela yaz tatili için planlamalarınız varsa hem aynı zamanda şundan da faydalanabilirler. Belki Murat abi kızabilir bunu söylediğim için ama erken rezervasyon faydalanabilirler. Yani buraya geldiklerinde erken rezervasyon yaptıkları için hem fiyat konusunda hem de daha iyi bir hizmet almalı konularında daha yardımcı olurlar diye düşünüyorum burada Murat Bey.
Siz söz verdiniz artık. Ne yapalım be? <laughs>
Murat abi, vermiş olduğun değerli bilgilerden, ayırmış olduğu kıymetli vakitten hem bölge halkına hem bölgeye hem de böyle Türkiye'de böyle nadide bir yere bu manzarayı bu şekilde bizlere gösterdiğin ve hizmete sunduğun için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim efendim. Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, bugün Rize Çamlıhemşin'de bulunan CELAZENİ SUIT Bungalow'daydık. Yanımızda Murat Bey bulunmaktaydı. Tekrar vermiş olduğu değerli bilgilerden, misafirperverliğinden bu güzel manzarayı bizlere sunduğu için çok teşekkür ediyoruz. Sizler de dediğim gibi paylaşmış olduğum Instagram adresinden, telefon numaralarından rezervasyon randevuyla bilgi alabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram adresini takipte kalırsanız belki erken rezervasyonla alakalı da belki kampanyalardan faydalanabilirsiniz diyorum. Hepinizi bir kez olsun buraya çay kahve içmeye bekliyorum. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyorum.